أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني إن الله عزيز غفور. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizlere sayısız nimetlerle lütufta bulunan ve bugün burada Ayasofya Camii'mizin sinesinde bu sempozyumu ifa etmeyi nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hazreti Adem'den Hazreti Musa'ya, Hazreti İbrahim'den Hazreti İsa'ya, Allah'ın bütün kutlu elçilerine ve vahyin son temsilcisi, İstanbul'un fethinin müjdecisi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Tarihten günümüze hakikat ve iyilik yolunun tüm yolcularına selam olsun. Yüce Mevla hepsinden hoşnut ve razı olsun.
Çok muhterem İstanbul Valim, İstanbul Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, 29 Mayıs Üniversitesi rektörlerimiz, kıymetli dekanlarımız, değerli hocalarım, İstanbul Müftümüz ve İstanbul ilçe müftülerimiz, değerli misafirler, ekranlardan ve dijital platformlardan bizleri takip eden çok kıymetli kardeşlerim, basınımızın güzide mensupları, öncelikle her birinizi saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün burada Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nda Ayasofya'nın mana ve önemini anlamaya katkı sunacak, medeniyet müktesebatımızdaki mümtaz konumunu ve gelecek perspektifimize dair katkılarını müzakere etmek amacıyla Ayasofya Sempozyumunu gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Cenab-ı Hak bu ilmi faaliyeti hayırlı sonuçlara vesile kılsın. Biraz sonra inşallah Profesör Doktor İskender Pala hocamız, Kültür ve Sanat Politikaları Başkan Vekili, Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Politikaları Başkan Vekili Profesör Doktor İskender Pala hocamız kültürümüzde ve medeniyetimizde Ayasofya isimli konferansını gerçekleştirecekler. Ben o konferanstan önce hem Ayasofya sempozyumumuzu anlatmak hem de bir selamlamak üzere, selamlama yapmak üzere huzurunuzda bulunuyorum. Cenab-ı Hak bu ilmi faaliyeti hayırlı sonuçlara vesile kılsın. Bilindiği üzere Fethin ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın emaneti Ayasofya 15 asrı aşan ömrüyle insanlık tarihinin en kıymetli ilim, hikmet ve ibadet mekanlarından birisidir.
Nitekim kutsal bilgelik, ilahi hikmet gibi derin manalar taşıyan Ayasofya ismi de buna işaret etmektedir. Fetihle birlikte bu ulu mabet, İslam'ın yeryüzüne öğrettiği üstün insanlık ilkeleri ve nebevi değerlerin evrensel nişanelerinden birisi olmuştur. Kıymetli misafirler, Ayasofya'nın asli hüviyetine kavuşması, aziz milletimizin kimliğine, tarihine ve medeniyetine sahip çıkma kararlılığını ve köklerinden aldığı güçle sağlam bir geleceği inşa etme azmini göstermektedir. Ayrıca tüm İslam toplumları için de bir uyanış ve diriliş muştusu olmuştur. Nitekim son asır boyunca yaşadığı travmalar ve maruz kaldığı meydan okumalar neticesinde özgüven kaybı yaşayan Müslüman toplumlar bu açılış ile beraber büyük bir heyecan yaşamıştır. Savaşların ve zorlukların örselediği coğrafyaların geleceğe dair umutları yeşermiştir. İnanıyorum ki bu büyük hadise bütün mazlum müminlere fetih ruhunu ve şuurunu yeniden aşılayacak, onları özellikle son iki asrın mahkumiyet ve mahrumiyetinden kurtarıp yeniden tarihin öznesi konumuna yükselten bir milat olacaktır İnşallah. Bundan burada yeniden ifade etmek isterim ki, İslam'ın önemli kavramlarından biri olan ve Ayasofya'yı Müslümanlara emanet eden fetih asla savaş, şiddet ve sömürü anlamına gelmemektedir. Bilakis gönülleri huzur ve yeryüzünü merhametle buluşturma idealinin bir ifadesidir fetih. Elbette İstanbul'u İslam'la buluşturan büyük fetih kolay gerçekleşmemiştir.
Ardında güçlü bir inanç, keskin bir zeka, derin bir strateji, disiplinli bir çalışma ve üstün bir teknoloji vardır bu fethin. Bu donanımla yola çıkan Fatih Sultan Mehmet Han ve onun şanlı ordusuna Cenab-ı Mevla da katından inayet, rahmet ve sekinet indirmiş, nihayetinde onları şanlı fetih ile tebcil etmiştir. Dolayısıyla inşasından günümüze Ayasofya'nın yaşadığı macera bugünün dünyasına ve Müslümanlarına da arzu ettikleri ideallerini gerçekleştirme noktasında elbette bazı zorlukların yaşanabileceğini göstermektedir. Her şart ve durumda iman, azim ve sabrı kuşanmanın önemini ortaya koymaktadır. Atalet, ümitsizlik ve gaflete düşmeden planlı bir çalışma ve cesur bir duruş ile çıkılan yolun Allah'ın yardımı sayesinde zaferle sonuçlanacağını müjdelemektedir. Aziz misafirler, şanlı tarihimizde mümtaz bir yeri, gönüllerimizde müstesna bir değeri olan Ayasofya, ulu bir cami olmasının yanında büyük bir medeniyet sembolüdür. Dolayısıyla onu tam manasıyla anlayabilmek için taşıdığı derin manaları bilmek gerekir. Mesela Ayasofya, Allah'a kullukta tevhidin sembolü, her türlü din, dil, ırk, kültür, düşünce, mezhep ve meşrepten insanı kucaklamasıyla da birlikte yaşama ahlakının, birlikte yaşama ahlakının örneğidir. Bizlere çağı inşa etmenin, zamanın öznesi olmanın, üretmenin, bilim, teknoloji, sanat ve teknikte öncü olmanın önemini, teknolojiyi adalet ve merhametin emrine vermenin değerini anlatmaktadır Ayasofya. Bu açıdan İstanbul'un fethi ve Ayasofya'nın tevhid ile buluşması yüce bir ideal ve ahlakın ifadesidir.
Bugün Ayasofya'nın temsil ettiği kuşatıcı manayı ve değeri yüce bir gaye ve mukaddes bir emanet bilen müminler olarak bizlere önemli görevler düşmektedir. Bu tarihi sorumluluk tüm yeryüzünde merhamet ve müsamahanın, barış ve huzurun hakim olması için var gücümüzle çalışmayı gerektirmektedir. Zira hepimiz hüzünle müşahede ediyoruz ki bugün yeryüzü iyiliğe, merhamete, güzel ahlaka ve adalete her zamankinden daha fazla muhtaçtır. Tüm mazlum ve mağdur coğrafyaların gelecek adına umut beslediği bu toprağın evlatları olarak bu üstün ideal uğrunda büyük bir gayret ve özveri ile çalışmak en başta Allah'a karşı kulluk görevimizdir. Daha iyi bir gelecek adına insanlık vazifemizdir. Aynı zamanda vahiy ve bilgi ile zihinleri, iman ve irfan ile gönülleri, ahlak ve fazilet ile ruhları fetheden ve ümmete Ayasofya gibi bir değeri bahşeden asil ecdadımıza karşı da bir vefa borcumuzdur. Dolayısıyla tarih ve medeniyet bilincini kuşanarak geleceği inşa etme gayretimizi artırmalıyız. Örselenmiş ideallerimizi ve anlam dünyamızı imar ederek değerlerimizi daha güçlü şekilde ikame etmeliyiz. Kendi değerlerimizden, tarihi ve ilmi derinliğimizden aldığımız güçle kadim ve kurucu medeniyetimizin düşünce kodlarını bugünle buluşturmanın çarelerini aramalıyız. Daima hakikatin izini sürüp onu bütün insanlıkla buluşturma ülküsünü varoluş gayesi ve hayat prensibi haline getirmeliyiz. Bu doğrultuda güçlü bir medeniyet idrakiyle tarihe, çağa ve geleceğe yön verecek bugünün fatihlerini, Akşemseddinlerini ve Ulubatlı Hasanlarını yetiştirmenin formüllerini üretmeliyiz. Bu ise modern zamanın yitik değerleri olan bilgi, hikmet ve irfanla gerçekleşecektir.
Bu idealle Ayasofya etrafında müşterek bir şuur oluştuğunda ve bu bilinç eyleme dönüştüğünde hiç şüphesiz Ayasofya'nın açılışı daha büyük bir anlam, değer ve derinlik kazanacaktır inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle 3 gün boyunca devam edecek olan bu sempozyuma tebliğci ve müzakereci olarak katılan, katkı sunan hocalarımıza ve tüm katılımcılara huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Bu büyük bilimsel organizasyonu tertip eden mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayasofya'nın insanlığın ebedi kurtuluşunu her gün minarelerinden haykırarak kıyamete kadar payidar olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Katılımlarınızla anlam ve değer kazanan bu toplantımızın istifadeye medar olmasını temenni ediyor. Hepinizi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Ayasofya sempozyumumuz hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olunuz.